Ben sana her şey yoluna girecek demiştim. Bak gördün işte. Hiç kimsenin huzurumuzu, mutluluğumuzu bozmasına izin vermem. Sen üzme artık kendini. Keşke Sultan ablalar burada kalmasalardı.
Neden? Yani otelde kaldıkları için üzülüyordum ben.
Seni rahat bırakmayacak. Canını sıkacak. Benim sabrım taşıyacak. Bir laf edeceğim, kalbi kırılacak.
Onun inandığı çıkmadı ya. O yüzden kızdı. Senin için rahatladı mı peki?
Ben sonucun böyle olacağını biliyordum zaten.
Nasıl yani?
Başka türlüsü mümkün değildi çünkü. Bu tatsız konu kapansın. Konuşmayalım. Bir daha da asla açmayalım. Ben sonucun böyle olacağını biliyordum zaten. Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun.
Rapora aklın takıldı. Değil mi? Daha doğrusu sonuca rağmen Sultan ablanın inat etmesine. Vazgeçmesi için daha ne yapabiliriz acaba? Raporu da aldık. Hala konuşuyor. Bu konu kapanmadıkça sen böyle üzülmeye devam ediyorsun. En çok da bu canımı yakıyor. Ben seni çok geç buldum Sevda. Ve seni öyle zor ikna ettim ki bu aşka. Kimsenin mutluluğumuzu bozmasına izin vermem. Senin mutlu olman için ne gerekiyorsa yaparım. Ne gerekiyorsa. Sen düşünme artık. Üzülme. Her şeyi bana bırak. Ben senin bütün sıkıntılarını geçiririm. Sen sadece beni sev. Hep sev.
Ben seni çok seviyorum. Canımdan çok. Bundan daha fazlası mümkün mü bilmiyorum. Ama sen olmasan ben yaşayamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.